Bunu görünce zaten orada kederinden ölür ya. Bağır! Lan! Niye böyle şeyler yapıyorsun? Sen bağırma! Ha. Kime girdiyse o bağırsın. Yönetmen bir saattir bağırıyor farkındaysan.
Herkese selam gençler. Bugün sizlerle beraber yeni gelen Brawl Maker'daki haritaları inceliyoruz gençler. Şöyle. Şurada gördüğünüz bir Evet, dediğim gibi sadece iki haritam var. Enerji Adası, Anomali Çölü. Şuradan elmas kapmaca, hesaplaşma, ödül avı, soygun modları da gelmiş. Hepsinden yapabiliriz aslında. Ve bir tanesini gönderebiliyorsunuz bir haritayı. Şöyle bir troll harita denk gelsin ya.
Oha. Oha, çok iyi. Görüntü güzel. Bayağı çalılı bir harita. Hoşuma gitti. Aa, vurma. Zehirden öleceğim herhalde, ölmedim. Öldüm. Yani bu çalı kısmı, buranın hakimi olursan çalıların haritanın tamamına hakim olursun. Öldü. Ya Dynamike çok vuruyorsun ya. Mesela bu şeye gelse güzel olur. Neydi? Şampiyonaya gelse. Ya nasıl vuramadım? Hayır. Crow çok fena oynuyor ya. Bu da burada kemikleri kırıyor. Şu içeride kemikleri nasıl kıracağız? Brock'la içeri girebilir miyiz acaba? Gerçi bu arada bir daha denk gelir mi? Vay, elmasları çaldı. Dynamike ne yaptın kardeşim ya? Ben şuradaki şeyleri kırmak istiyorum. Yavaşladığım için öldüm. Aman maçı kazanmak kimin uğrunda ya? Harita çok güzel. Yani güzel ama ben oyuna gelmesini istemem ya. O yönden pek hoşuma gitmedi. Yani eğlenceli harita. Oynamalık değil. Yani kupa kasmalık değil bence. Şunları da kıralım. Puf. Ve maksimum galiba 4 ya da 5 haritaya oy verebiliyorsunuz. Ya oy verince jeton kazanabiliyorsunuz. Bu sefer ne alalım? Bu sefer değiştirelim. Kuş alalım, kuş. Ha bir de yok, Nita alalım. Nita'nın yeni aksesuarı gelmişti. Şu zırhlı ayı, sahte kürkmüş adı. Onu deneyelim. Portal güzel. Bakalım sarı portaldan geçince ne oluyor? Oha. Haritanın bir ucundan diğer ucuna geldim. Ne haber? Ben sana vuruyor muyum? <laughs> Oğlum bunlar geziyor. Ne haber?
Bence kimseye vurmayalım. Böyle haritada dolaşalım. Burası buraya çıkıyor. Tam ben şeye vurdum ya, bana biraz sinirli. Tike. Ah! Oh! Kaçamıyordum. Harita güzel. Şu toplayan arkadaş nerede? Gel ben sana bir vurayım ya. Ha, zırhlı ayı. Tam bütün portalları denedik. Ha! Elmasları alacağım diye portaldan geçtim. Şu bir çalıda pusacağım, adam beni görmeyecek. İyi izle. Ne haber? Selam yakışıklı. Öldün. Hadi gidelim. Wee. Ne haber? Yine ben. Ya o oradan geçti. Oy. Son anda kaçtım. Ha gel buraya, gel buraya. Hayır. Hayır, gel buraya. Hadi ben de gideyim. Wee, <laughs> çok eğlenceli ya. Kazandık. Güzel harita, ben sevdim. Bence gelsin. Bir de Mortis alalım, Mortis. Bunlar direkt savaşa dalıyor. Oha, ha troll harita. Güzel. Şimdi sarı portal nereye gidiyor? Oy. Buraya geldik. Bununla atlarsan ne olur? Yep. Bence güzel. Hoş bir haritaymış. Bundan geçelim. Bütün şeylere, zıplama şeylerini basalım. Huhuhu. Ha, hepsi gitti. Geliyorum geliyorum geliyorum. Ne haber? Aa, zıpladım. Ha, El Primo şunu birini ortaya atsa ya. Bir dakika, onların tarafından zıplarsam. Kankalar bir durun ya. Dur dur dur, zıplayacağım. Ha, içeri giremiyoruz mu? Ha, içerideyim. Vuhu, içerideyim.
Çok iyi. Abi niye açıyorsun? İyi genişletti alanı geniş. Bir dakika, ben buradan nasıl çıkacağım? <laughs> Ben burada kaldım. Gençler ben burada kaldım. Nasıl oyun artık? Abi bunun ultisi niye işe yaramıyor ya? Dur dur hemen bölgelerine gidelim. Selam yakışıklı. Ah dur geleceğim. Dur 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 geleceğim. Ah Alevinden öldüm. Ama haritanın içini ettiniz siz ya. Harita yok artık. Bak ultiye bastım. Efekti geldi ama görünmedi. Bak hangisi yanarsa ondan geri gideceğim. Gittim. <laughs> Bye bye. <laughs> Çok iyi ya. Bu harita gelirse kupa kazanmaz bu arada. Ama oy vereceğim. Bence gelmeli. Lan lütfen gelsin. Son bir harita daha deneyelim gençler. Gencolar. Oo, ama bu şey. Kardeşim ödül avıyla aynı bu. Yani ödül avının haritasının aynısı. Dedim 2 Leon nasıl? Gümüş Leon'u var arkadaşın. Bassana ultiyi artık. Ay vurma vurma. Oo. Haritada incelenecek bir şey yok şu an. Bomboş harita. Aa bak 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 nerede pusuyor bak çakala bak. Kaçsana ya. Wi-Fi sıkıntısında Mortis oynamak çok kötü. Selam canım ben amcanım. Ya bu ödül avı haritası ya. Bunda elmas kapmaca oynanmaz. 2 saniye daha olsa almıştım bunu. Yok abi olmaz, sevmedim.
Bakalım. Evet gençler, bugünkü haritalarımız bu kadardı. 2 saat sonra geliyormuş. Pardon, 14 saat sonra yenilenecekler. Yenilendiğine bakalım ne tarz harita gelecek. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.